Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere lollerimi tanıtacağım. Ee, öncelikle isterseniz adlarını söyleyeyim. Ee, bununla başlayalım. Bunun adı Sleeping Baby. Diğerine geçiyorum. Bunun adı ise Oops Baby. Göstereyim. Ee, bunun adı ise şöyle. Ee, bunun adı Snow Bunny. Bu da Show Baby. Zaten bunda bu aynı seride. İsterseniz şimdi e, renk değişimlerine bakalım. Evet arkadaşlar, sıcak suyla soğuk su aldık. Şimdi tekrar buraya geldik ve renk değişimlerini gözlemleyelim. Soğuk suya sokuyorum. Saçını sokayım. Sanırım renk değişimi yok. Çünkü ben de bayağıdır bakmıyorum. Sıcak suya sokayım, belki orada bir şey olur. Evet, sıcak suda e, renk değişimimiz oldu. Gördüğünüz gibi saçları kahverengiydi. Şimdi sapsarı saçları oldu. Şimdi bunu tekrar soğuk suya sokayım. Kahverengi saçları geri döndü. Şimdi o zaman bunu yerine koyayım. Şimdi sıra geçti buna. Öncelikle sıcak suya koyacağım bunu. Sıcak suda bir renk değişimimiz yok. Soğuk suya sokacağım. Bunda sanırım renk değiştirme özelliği yok. Şimdi bunu da geri yerine koyayım. Sıra bunda. Bunu da koyuyorum. Sıcak suya sokuyorum. Bunun da yok herhalde. Buna bakıyoruz şimdi. Sanırım sadece e, Sleeping Baby'de var renk değiştirme özelliği. Evet öyle. Diğerlerinde yok. Bu kadar. Şimdi bebeklerime biberonlarına su dolduracağım ve hepsini içireceğim. Sonra bunlar eğer tükürüyorsa, ağlıyorsa onları gözlemleyeceğiz. Şimdi bundan başlıyorum. Bu Sleeping Baby'nin biberonu. Şimdi o zaman buna birazcık soğuk su koyayım. Koyduk. Evet, içine suyu doldurdum. Şimdi bebeğime içiriyorum. Sokuyorum ağzına ve bastırıyorum biberonuma.
Sanırım suyu bitti. Tamam. Bununki bitti. Şimdi diğer bebeğime geçiyorum. Diğer bebeğimin bunun biberonu da bu. Şimdi bunu da su dolduruyorum. Tamam. Bunu da su doldu. Bunu da içiriyorum. Arkadaşlar ben bunu da içirdim. Sonra buraya koydum. Şimdi sıra bu bebeğimde. Bunu alıyorum. Bu onun biberonu çünkü. Şimdi bunun içine de su doldurmaya başlıyorum. Tamam. Bu kadar yeterli. Bebeğimizi alıyorum ve içmeye başlıyorum. Çok komik sesler geliyor. Tamam. Bununkini de içirdim. Şimdi sıra diğerinde. Düzeltiyorum. Bunun biberonu da simli yine kendisi gibi. Şimdi bunu da suyunu dolduruyorum. Tamam. Buradaki de doldu. Şimdi bu bebeğimi de içirmeye başlıyorum. Arkadaşlar ben bunun da suyunu içirdim. Şimdi bunu geriye yok, burada kalsın bu. Şimdi bunların biberonlarda su içirdiğimiz için şimdi kafasını sıkıyorum. Bu bebeğimiz sanırım tükürüyor. Birazcık sert olmuş kafası. Evet. Bu kadar <laughs> kafasındaki su. Şimdi buna geçiyorum. Bebeğimiz de tükürüyor sanırım. Evet. Bunda sıra. Bunda herhalde bir değişim yok. Aynen. Şimdi sıra buna geçiyorum. Bu bebeğim gözlerinden su fışkırtıyor. Kamerada görünüyordur umarım. Bu bebeğim gözünden su fışkırtıyor. Yani ağlıyor. Tamam, bununki de bu kadar. Şimdi bu suyu kenara çekiyorum ve bebeklerimin kıyafetlerini gösteriyorum ve giydiriyoruz.
Bu Sleeping Baby, bu Oops Baby, bu e, Snow Bunny, bu da Show Baby. Ben en çok bu bebekler arasında Oops Baby'yi beğendim. Çünkü böyle çok minnak bir çantası var. Arkadaşlar, siz en çok hangisi beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Ka- e, videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.